Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. AK Parti Grup Başkan Vekili Bahadır Yenişehirlioğlu, Kemal Kılıçdaroğlu'na milletvekilliği yolunu açma önerisini Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunacaklarını belirtti. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na milletvekilliği yolunu açma önerisini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sunacaklarını belirten Yenişehirlioğlu, Kılıçdaroğlu meclise taşınma mevzusunu bilmiyorum ama bu şık olabilir şahsen, dedi. Bahadır Yenişehirlioğlu açıklamasına şu sözlerle devam etti. Bir gazetecinin, iki bin üç yılında dönemin C H P Genel Başkanı Deniz Baykal'ın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın milletvekili seçilme yasağının kaldırılmasına verdiği desteğe karşılık, bugün AK Parti'nin Kemal Kılıçdaroğlu'na milletvekilliği yolunu açma gibi bir planı olur mu, yönündeki sorusuna. Kılıçdaroğlu meclise taşınma mevzusunu bilmiyorum ama bu şık olabilir şahsen. AK Parti Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili olarak söylemiyorum, Bahadır Yenişehirlioğlu olarak söylüyorum, şık olur, güzel olur. Aklıma enteresan bir şey getirdi. Ben bunu Cumhurbaşkanımıza ileteceğim, karar onlarındır. Bu toplum barışı açısından, bir anayasa girişiminde bulunduğumuz süreçte şık ve güzel olur, bakalım, diye konuştu.